Arkadaşlar merhaba, ben Nurullah Taş. HTML Css dersleri serimize devam ediyoruz. Bu dersimizde renklerle ilgili biraz konuşalım. Şimdi RGB dediğimiz bir renk sistemi var. RGB diye Türkçe'de telaffuz edebiliriz. Red, Green, Blue renk sistemi. Kırmızı, yeşil, mavi. Her renk kırmızıdan, yeşilden, maviden belli oranlar kullanılarak elde ediliyor. Şimdi mesela arkadaşlar RGB'de Red'i şurası, Green'i, yeşili burası, Blue maviyi de burası temsil ediyor. 3 numaralı şeyler görelim. Yani 3 haneli bir parantez içi. Şimdi sıfırdan başlayıp 255'e kadar değerler alıyor. Burada ilki red, green, blue, ilki kırmızı, ortadaki yeşil, sondaki mavi. Bakın kırmızıdan maksimum kullanılmış, green'den ve blue'dan 0 kullanılmış. O zaman neyi elde eder? Kırmızı. Buradaysa kırmızıdan 0, yeşilden 255 maksimum, maviden blue'dan 0. O zaman neyi elde eder? Yeşili. Hepsi bu oranların karışımıyla geliyor. Ya da kırmızıyla yeşilden 0 kullanmış, maviden 255 kullanmış. O zaman mavi elde edecek. Şimdi arkadaşlar bu RGB modeli renkle ilgili RGB. Bir de şurada göstereyim. Hexadecimal dediğimiz bir kod sistemi var. O da şu diyazlı sistem. FF 255'i temsil ediyor. Burada mesela kırmızı FF, burada yeşil FF, burada da blue FF. Maksimumu FF temsil ediyor, minimumu yine 00. RGB sistemi de var ya da diyazlı hexadecimal renk sistemi de var. Bunu belirtmiş olalım. Bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar uygulama üzerinden çeşitli renk özellikleri, renk kullanımlarını görelim. Yine burada çeşitli kullanımlarda bulunacağız. Şimdi mesela gelip şu başlığın rengini değiştirelim. H1'imin rengini değiştireceğim. H1'e geldim. Color diyorum arkadaşlar. Şöyle mesela turkuaz bir şey seçtim. File'la save yaptım. Save all hepsini. Çok kötü görünüyor ama şu an bu sistemin üstüne geldiğimde şöyle RGB'yi görüyorsunuz. Bir daha tıklarsam hexadecimal, bir daha tıklarsam HSL dediğimiz sistem yine red, green, blue belli bir orana göre değişiklik gösteriyor. Ben bunu biraz koyu yapmak istiyorum. Bu renk paletini görmüyorsanız önceki derslerimizden eklentileri bulup yüklemeniz gerekebilir. Şimdi mesela bunu bir tık koyu yapacağım şöyle. Getirip Ctrl S ile kaydedersem şimdi daha iyi gibi arkadaşlar. Renk modelini şöyle tıklarsam 0C D1 D1 diye görüyorsunuz. İki hane green'i, red'i kırmızıyı, iki hane RGB green'i, iki hanede blue'yu, yine aynı mantık şurada arkadaşlar. Kırmızıyı, yeşili, maviyi temsil ediyor. Bunu da belirtmiş olalım. Hatta bir tık daha koyu yapabiliriz. Gelip Ctrl S ile kaydedersem sistem rengi atamış oluyor. Ben bunu mesela gelip şuradan arkadaşlar tıklarsam üstüne şuradaki de değişiyor. Onu da belirtmiş olayım. Mesela bütün başlıkların bu renk olmasını istiyorum. O zaman geleyim arkadaşlar, şu rengi keseyim bir Ctrl X ile. Gelip şurada H1 virgül boşluk H2 virgül boşluk H3'ün hepsini arkadaşlar rengini bu renge çevirsin deyip bakın şurada bütün başlıklarım bu renge dönmüş oldu. Shift Alt F ile bir kodlarımı toparlayayım şu şekilde. Şimdi arkadaşlar şurada siyah metni bir tık grileştirmek istiyorum. Bunun için geliyorum. Şurada bütün hepsinin rengini grileştireyim. Color diyeyim. Gri şöyle Diaz 4 4 4 4 4 4 ile verebilirim arkadaşlar. Şöyle bir gri renk. Ctrl S ile kaydettim. Biraz grileşti. Hocam hepsine verdik. Bunlar niye mavi? Arkadaşlar bakın mantık şu. Önce geldi hepsini gri yaptı. Sonra gelip burada başlıkları maviye çevirdi. Tamam. Yukarıdan aşağıya yapa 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 geliyor. Burada bütün başlıkları mesela şöyle bir şey yapayım. Bunu geçici bir yoruma çevireyim. Şimdi bakın yine gri oldu burası. Önce gri yaptı. Şimdi bir daha yorumu geri alayım. Ctrl Z ile. Ctrl S ile kaydedeyim. Sonra başlıkları maviye çevirdi. Sonra H1'in fontunu 26 yaptı. Yani yukarıdan aşağıya yapa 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 geliyor. Şimdi de benim header'larım vardı iki tane arkadaşlar. Bir tanesi yukarıda, bir tanesi de makalenin bu kısmında. Onlara bir arka plan rengi verelim. Böyle silik bir gri verelim arkadaşlar. Gelelim header diyoruz. Aç kapa. Background arka plan rengi. Diyaz diyorum. F7, F7, F7 silik bir gri veriyor. Ctrl S ile kaydediyorum. Bakın yukarıya alayım. Görüyorsunuz şurada gri. Şu header'ım da gri. Geri. Ama bakın buraya kadar gri. Geri kalanlar arada beyaz. Bu arada şu renk paletinde tıklayayım bir rengi şuradan. Üstüne gelince geliyor. Şuradan bakın renkleri değiştirebilirim. Yeşil, mavi vesaire neyse ne. Ne yaparsam yapayım sol tarafta gri ve siyah aralığında gidiyor. Şu en yukarısı beyaz, FFF beyaz. Şu en aşağısı da 000 siyah oluyor arkadaşlar. Ben Ctrl Z yapıp F7, F7, F7 yapıp tekrar kaydedeyim. Gri şeritleri çekmiş olayım.
Ben şu gri şeritlerde arkadaşlar ilk header'ın gri olmasını istiyorum. Bunun olmasını istemiyorum. O zaman ne yapacağım? Geliyorum. İlk header'ı arkadaşlar ne yapacağım? Bir tane class vereceğim. Ana slash header olsun mesela. Bunu kopyalayayım. Ctrl C ile. Style CSS'e geliyorum. Bunu artık sileyim arkadaşlar. Yapıştırayım. Nokta olacaktı class'larda. Aç kapa süslü parantez. Bunun background color'ı diaz F7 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 olsun istedim. Ctrl S ile kaydettim. File deyip save all dedim. Şimdi bakın başlık kısmı gri ama alttaki header'ın herhangi bir rengi yok. Artık şu test paragrafından da kurtulabiliriz. Yazı HTML'e geleyim. Şu test paragrafı göstermek amaçlı kullanmıştık. Shift Alt F ile kodları bir toparlayayım. Şimdi file deyip save all diyeyim arkadaşlar. Bakın orası da gitti. Yukarıdaki şerit gri. Şimdi şu ilgili makalelerin etrafını bir çerçeveyle kaplatmak istiyorum arkadaşlar. Bu ilgili makaleler neredeydi? Bakın şu aşağıya doğru geliyorum. Şöyle aside'ın içinde ilgili makalelerim var. Şöyle yapayım. Şu aside'ı alayım. Ctrl X, Ctrl V. Şunu sileyim. Bunu seçince nereden kapatıyor onu görmek istiyorum. Şurada kapatıyor arkadaşlar. Aside. Shift Alt F ile kodu bir çalıştırayım. Şimdi bir kaydedince bir şeyin değişmediğini göreceğiz arkadaşlar. Save all. Şimdi bir şey değişmedi. Bu aside şu ilgili makalelerden footer'a kadar, copyright'a kadar olan kısım. Geliyorum şu style'da, aside'da ben arkadaşlar aç kapa önce bir gri arka plan vereyim. Background color. Diaz F7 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 olsun. Şimdi bir kaydedeyim. Ctrl S ile. Bakın burası da gri oldu. Şimdi buna bir de border vereyim. Dış çerçeve, sınır, border sınır demek. Ne olsun arkadaşlar? 5 piksellik bir border olsun. Solid türü. Rengi de şu yukarıdaki mavi renk olsun arkadaşlar. Şu rengi kopyalıyorum. Ctrl C getirip başlıklarla uyumlu olmasını istiyorum. Boşluk bırakıp rengi ekliyorum. Ctrl S ile kaydedeyim. Bakın şu düz çizgi halinde göründü. Arkadaşlar şu solid ne demek? Dashed yaparsam ben bunu mesela Ctrl S ile kaydedeyim. Bakın kesik kesik oldu. Yani solid demek katı, düz bir şekilde o hattı devam etsin demek. Ctrl S ile böyle yaptım. Şu yanlar çok iyi görünmedi arkadaşlar. O zaman ben yanlar değil de bir üstte bir alta border atmak istiyorum. Bunun için de bu border'ı sileyim. Border her taraftandı. Border top yukarıdan 5 piksellik, 5 çok oluyor bu arada. 4 piksellik solid bir şu renkte border koysun. Bakın yukarıya geldi. Bir tanesi de şurayı kopyalayayım aynen. Ctrl C ile. Aşağıdan border, border, bottom aşağıdan yapıştırıyorum. Ctrl S ile kaydediyorum. Bakın hem yukarıda hem aşağıda benim sınırım oldu. Şöyle görelim. Bakın yukarıdan aşağıya şu şekilde bir şey oldu. Ben bunu sağa alayım yine. Şu border mevzusuna bir daha değineyim. Border. Bakın aşağıdan bottom, top, yukarıdan sınır rengi, soldan sağdan genişliği, border şekli vesaire bir sürü şeyler var. Biz yukarıdan ve aşağıdan border verdik. Mesela arkadaşlar şurada yazı var. Body komple gövdeyi temsil ediyor. Her şey body'nin arasında şu HTML body ile yukarıdaki şu body'yi görelim arkadaşlar. Burada bütün her şey burada dönüyor. Bir şimdilik yazalım. Body tabii ki o şekilde kullanmayacağız görün diye. Mesela bunun background color'ını orange yaptığımızı varsayalım. Ctrl S yaparsam bakın hepsi böyle turuncu gibi iğrenç bir şey oldu. Yani body'nin gövde olduğunu, bütün burayı temsil ettiğini bilin. Head kısmı, şu header kısmı ise arkadaşlar, head kısmı, şu head kısmı şurayı temsil ediyor, yazı kısmı. Yani buranın hepsi komple. Buradaki head ile body'yi karıştırmayın. Bu body buradan başlıyor. Onu belirtmiş olayım. Şimdi burayı bir yorum yapayım. Çok iğrenç göründüğünü ben de farkındayım. Toggle line comment. Şimdi Ctrl S ile kaydedeyim. Yine bir eski haline dönsün. Bu dersimiz biraz uzadı. Bitiriyorum hemen. Renklerle ilgili bir bakmış olduk temel manada. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim.